Evet.
Müsaadenizle kadeh kaldırıyorum. Diyorum ki bugün böyle bir organizasyon oldu.
Yapan arkadaşlarımıza.
Gelen, iştirak eden, var olan herkese tabii teşekkür ediyorum. Bunlardan daha önemli bir şey var. Bu da ne biliyor musunuz? Daha atçılığa yeni başlamak üzere olan, atçılığa başlayıp da gelemeyen
O ben oluyorum galiba.
Mustafa Dağıstanlı kardeşim, Barış kardeşim, Hakan kardeşim ki hanımıyla beraber daha çok yeni biniciler. Bütün riskleri ve sıkıntıları göz önüne alarak böyle bir icraata
Bize eşlik.
Gerçekten.
dahil oldular. Semiha'cığım zaten her zaman yanımızda.
Yani bu riskleri sokan ben oluyorum yani.
Burada var oldular. Burada varlar şu anda. Beraberiz. Burada derken hani bir havaya sokmuyorum burayı. Burada varlar. Engin kardeşim ekibin başında, mevzunun başında.
Özmaz zaten.
İlker kardeşim bir takım sıkıntıları, yani birazcık belinde bir rahatsızlık olmasına rağmen buna iştirak etti. Bize bu imkanı sağlayan sevgili Erdal abime
Hep beraber. Ro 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 ro.
teşekkür ediyorum.
Hadi.
Bravo.
Hadi.
Yönetim kurulu başkanına, Erdal abime, Mustafa abime, kardeşlerime, arkadaşlarıma, evlatlarımıza, bir taneme, evet.
Sadece arkadaşlar gerçekten teşekkür ederiz. Her şeyden önce böyle
Afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun.
beni gerçekten berhudar ettiniz hepiniz.
Afiyet olsun.
İnşallah bu grup daha eksik bir sürü arkadaşımız var tabii ki.
Ayrılmaz.
Geçmiyordum hadi.
İnşallah bu grup dönerken de atların üzerinde sağ salim evine döner.
Yok benden bir şey geçmez.
Ayrılmaz. Bütünleşin.
Artı yanımızda olamayan
Kopamayız.
Odunu sok altına.
arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de selam söyleyelim. Onlar da işte bir dahaki buluşmamızda
Ama bunları yayınla ki böyle görsünler. Ve yani değil mi abi neler olacağını
Şu an bu video yayınlanacak.
Ama sen çok uzun çekersen
görsünler.
bak herkes
almaz.
Alır alır.
mesajını söylesin, buyurun.
Kanada'daki yeğenim.
Afrika'daki amcama.
Kim o? <laughs>
Kayseri, Kayseri. Yani Kanada yok, Kayseri aslında.
Evet.
Abi vallahi vallahi.
Önce huzurumuz güzel olsun.
Aynen evet.
O hep Kanada zannediyor.
Sağlığımız güzel olsun.
Sağlığımız iyi olsun abi.
Bana hep Kanada dediler.
Evlatlarımızla, sevdiklerimizle,
Hep Kanada zannediyor Kayseri.
Doktorlarımız yanımızda olsun.
doktorlarımızla,
Erciyes var ya.
Kardeşim.
hepimizle, kardeşlerimizle, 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 abilerimizle.
Evet abi. <laughs> Yaklaş yaklaş.
Hepsi güzel olsun inşallah.
Evet.
Amin.
Allah bu yılda araştırmaya bak üstüne
<laughs>
Amin.
hadi hep beraber.
İnşallah.
Ama o günü yaptık kanki.
İnşallah.
Sen sonra bir Mehmet de yardım.
Bugün geçerdik ama o tarafta.
Bitmez ki bu yani.
Yani.